Vermiş olduğu beşgenin bir parçasını kestikten sonra bu büyük olan parçayı karşıma bu şekilde yerleştirmiş. Şu üçgen kısmını ise alt tarafına yerleştirmiş. Peki dikkat ettin mi sen, bu ayrılma parçası her iki şeklin neresinde kalıyor? Ayrılma parçası birisi B D. E diğer ayrılma parçası bu üçgenin uzun olan kenarı. Yani B'den D üssüne kadar gösterdiğim şu uzunluk. E sen bu uzunlukların eşit olduğunu benim gibi gösterirsen ikizkenar üçgeni zaten bulabiliyorsun. E peki üçgen ikizkenar da açılar belli mi? Bakalım açılarımız belli mi? Beşgenin bir iç açısı yüz sekiz dereceydi. E, kenar eşitliğinden dolayı kalan açılar yüz seksene tamamlamak için yetmiş iki kaldığı için iki eşit parçayla otuz altışar derecedir. E şuraya da yetmiş iki kalır. Beşgen, yani dolayısıyla çokgenlerde beraber soru çözmüşlüğümüz varsa hatırlayacaksın. Hep şöyle söyledim. Bir beşgenin köşegeni her zaman otuz altıya yetmiş iki olarak açıları ayırır. Şu an nasıl olduğunu anlattım ama bunu bu şekilde her zaman kullanabilirsin. Köşegen çizdin, mesela böyle çizdin. E hocam açılar nasıl ayrıldı? otuz altı yetmiş iki ayrıldı. Farklı bir köşegen stili yok. Hangisini çizersen çiz otuz altı yetmiş iki ayrılıyor. E peki soruyu çözelim, devam edelim. otuz altı yetmiş iki ayrılıyorsa buraya otuz altı varken yetmiş iki kalır. E şimdi bu yetmiş ikilik açıyı alırım ben bu şekilde burada kullanırım. Üçgenin ikizkenarlığını bildiğim için yetmiş ikiden kalan yüz sekizi üçgenin iç açıları gereği iki eşit parça ikizkenar olduğu için böler elli dörder yazarım. Şimdi bana x'i soruyor. X'i şu beyaz üçgenle çok rahat bulabilirim. İki iç açının toplamı bir dış açıdır. Şurayı söylemiş olmam yeterli. E bu A açısı zaten bu kenarın doğrusal olarak devam etmesiyle dış açı oluşturuyor. Beşgenin dış açısı yetmiş iki derecedir. E zaten içeriye yüz sekiz yazdıysam yüz sekseni tamamlayan dış açı da yetmiş iki olur. yetmiş ikilik dış açı ile elli dörtlük burada bulunan açının toplamından yüz yirmi altı sorunun cevabı olmalı. Deltoid kullanarak rüzgar gülünü oluşturmuş. Oluştururken senin gözünden kaçmaması gereken bir şey var. Bak şuradaki üç tane açının hepsi aynıdır. Çünkü bu deltoidin bu açısı yukarıdaki deltoid için buradadır, soldaki deltoid için buradadır, sağdaki için de buradadır. Bunların hepsi aynı açıdır. Kısa iki tane kenarın arasında oluşmuş. Kaçırma. üç yüz altmışı üçe bölersen bunların her birisi yüz yirmi derecedir. Bir de yirmi iki derecelik bir açıyı buraya veriyor bana. Burası yirmi iki, burası yüz yirmi. Bana B A D açısını soruyor, yani burayı. E şimdi deltoidde şu iki kenar aynı iken bu iki kenar da aynıdır. Bu şekildeydi. İkizkenar olan iki tane üçgen deltoid oluşturuyordu. İkizkenarın birisi burası, diğeri de aşağıda bulunan. E peki buradan Karşılıklı açılardan birer tanesi eşitti. Zaten şunu da kendinde fark etmişsindir. Bu deltoidi ortadan bölüyor. Eş iki tane üçgen oluşturuyor. Yani x buradayken aynı zamanda buradadır da. Sen buradaki bir, iki, üç, dört açıyı toplayıp dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış derecedir dersen x'i bulabilirsin. Ya da benim bu çizdiğim çizgiyle yüz yirmi iki eşit parçaya altmış altmış ayırıp yirmi ikiyi iki eşit açıya on bir on bir ayırıp üçgenin iç açıları yüz seksen desen yine bulursun. altmış ile on birin toplamı yetmiş dokuz yetmiş bir yapar. yetmiş bir x'i eklendiğinde de yüz seksene gidecek. Üçgenin iç açı toplamına dedim. yetmiş bir karşıya giderse yüz dokuz olur sorunun cevabı. Harika soru. Katlamayı yaptıktan sonra buradaki E A çubuğunun, şu görmüş olduğun çubuğun buraya geldiğini sana söylüyor. E bu çubuk tam köşeye geliyorsa ben bunu bu şekilde çizdiğimde buradaki doksan dereceyi tabii ki bu şekilde taşıyabilirim bu köşeye. Karşıya zıplatabilirim. Bu on birimlik uzunluk katlandığında hop bunun üstünde. yirmi hop burada. E bu açı katlandığında hemen yanındakinin üstüne binmek zorunda. Soruda sana muhteşem iki yol göstereceğim. Bu kadar güzel bir soruda bir tane yolla yetinmek istemedim. İçinden demiyorsundur herhalde. Ben soruya bir tane bile yol bulamadım. Hoca iki tane yol gösteriyor. Ayıp oluyor ama diye. E yirmi yıldır geometri çözüyoruz. Olsun o kadar değil mi? Şimdi birinci yolum şöyle olsun. Bunu ben dikdörtgene tamamlamak istiyorum. Şöyle gelip buluşturuyorum. Şimdi buradaki doksan derece, burası doksan olsun, burası doksan. Bu dikdörtgeni kendim oluşturacağımı söyledim. Çünkü dik bir yamukta zaten iki tane açı hali hazırda var. Ben de yukarıdan aşağıya dik bir çizerek dikdörtgeni kurmuş olurum. Bu yirmi yukarıya gider. Kalan yirmi eksi x'i yazabilirsin. Bak açı gezdirelim. Alfa doksan beta dersen beta doksan alfa, alfa doksan beta diyebilirsin. Hmm. Ne oldu? Şu iki tane üçgen aynı üçgen oldu. Ben bu uzunluğun katlandığında buraya geldiğini zaten söylemiştim. Boyadığım üçgenlerde bu doksan on birime bakıyorken bu doksan yirmi birime bakıyor. İki katı. Alfa x'e bakıyorken iki katıysa alfa iki x'e bakar elbette. Şurası. Şimdi bu üçgenin bütün kenarları gelmiş mi? Gelmiş. Evet. Ne düşünüyorsun? Pisagor mu? Tabii ki Pisagor düşünüyorsundur. Ama özel üçgenle bu işi kurtarırız bence. Bu kadar büyük bir Pisagor'u bence bizden istemiyordur. Deneyelim on iki, on altı, yirmi. üç, dört, beşin katı. on iki, on altı, yirmi. Kaç katı? dört katı. on iki, on altı, yirmi. Test ediyorum. X'e sekiz veriyorum. yirmiden sekiz çıktı burada. on iki kaldı. Bunları kırmızıya geçirelim. Ee, X'e sekiz vermiştim. sekiz kere iki on altıyı buldum. E, Pisagor yapmaktan kurtulmuş oldum böylece. X sekiz olduğunda burası tam da benim istediğim gibi on iki, on altı, yirmiyi sağlamış oldu.
E şimdi burasının yerine on iki değil de on altı olur mu diye denemiş olsaydım. Mesela dört yazsaydım yirmiden dört çıktı on iki. Pardon, yirmiden dört çıktı on altı. Ama buraya dört yazdığında burası sekiz çıkıyor. Yani on altı, sekiz, yirmi diye üçgen sağlamıyor zaten. üç, dört, beşi istediğin gibi kafana göre sağlatamazsın. Üçgen sağlıyorsa uygun bir değer verdiğinde sağlıyordur. Sağlamıyorsa Pisagor'a gidilir zaten. E şu an sağlandığına göre Pisagor'a gitmeye gerek yok tabii ki. O halde sorunun cevabı sekiz oldu. Denizli oldu. Bu dördü sileyim kafan karışmasın. X'e sekiz yazdığımda sağlatabildim değil mi? Ha ne dedim? Bu kadar güzel bir soruyu ikinci yoldan çözelim dedim. Bu birinci yoldu. X'in sekiz olduğunu söyledik zaten. İkinci yol gelsin. Şimdi şurası üst üste gelen açıların katlanmasından dolayı bu yirmi buraya gelmişti. Bu katlanma da buraya gelmişti. doksan derecesini getirmişti. on birim katlanıp buraya çıkmıştı. Ben açıortayı tam köşeden çıkarken görür görmez aklıma ikizkenar üçgen getiriyorum. Bence sen de getir. Bu şekilde dümdüz çık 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 çık. Hop burada dur, şuradan da birleş. İstiyorum, ne istiyorum? Yukarıya doğru tamamlamak istiyorum. Bunu neden yapıyorum? İkizkenar üçgen bulacağımı biliyorum. Nasıl bulabilirim ki diyorsun belki. Buraya alfa dersen eğer güzel bir Z kuralından aşağıdaki alfa yukarı çıkar. Buldun mu ikizkenar üçgeni? Buldun. Köşeden açıortay çıktığı durumlarda böyle ikizkenarlıklar karşılaşıyoruz değil mi? Buluyoruz biz. İkizkenarsa eğer buradaki yirmi buradaki yirmi ile aynı olmalıdır. Şuraya yirmi eksi x diyebilirim ama yirmi eksi x burada çok çirkin durdu. Çok da hoşuma gitmedi açıkçası. Başka bir şey denemek istiyorum burada. Şuradaki üçgen alfa doksan beta iken ters açıdan beta doksan alfa burası da. Şimdi bu alfa doksan beta ile bu alfa doksan beta üçgenleri benzer üçgenlerdir. Çünkü her ikisinin de açıları aynı gelmiştir. Benzerliği şöyle pratik kullanalım mı? ona yirmi gelmiş. Dik kenarlar birbirinin iki katı. E o zaman alfanın karşısına K, beta'nın karşısına iki K. Buradaki gibi. Alfa on, beta yirmi çünkü. E peki bire iki oranında ben bunları yazdım bu şekilde. Şimdi yirmi yirmi ikizkenarını kullanabilirim. Buraya iki K yazdıysam yirmi eksi iki K kaldı diyebilirim. Boyadığım üçgende özel üçgen sağlarsa mis gibi olur değil mi? Hadi sağlatmaya çalışalım. on iki, on altı, yirmiyi. X'in sekiz olduğunu zaten hatırlıyoruz. Hani az önce bulmuştuk ama bilmiyormuş gibi düşünebilirsin. Mesela on ikiyi buraya vererek başlayabilirsin. on iki çarpı iki yirmi dört. yirmi eksi yirmi dört. Eksiye düştü, olmadı. on iki, on altı, yirmi üçgenini sağla... Pardon, ne yirmisi? Burası on zaten. Hipotenüs on iken on iki, on altı, yirmi olmaz ki değil mi? altı, sekiz, on olur olsa olsa. K'ye altı vererek başla o halde. Şuraya altı verdim hocam ben. altı kere iki on iki. yirmiden on iki çıktı. Evet. K'ye altı verince buraya da sekiz kalmış oldu böylece. altı, sekiz, on sağlanmış oldu. sekiz olduğunu bu şekilde de bulmuş olduk seninle. İki yolda bence çok şıktı, çok güzeldi. Hangisi aklına gelir bilmiyorum ama hani yamukta ve paralel kenarda benden çok sık görmüşsündür. Bu şekilde dışarıya açıortay köşede çıktığında Tamamlayıp bu şekilde ikizkenar bulduğum şeyler olmuştu. Şekiller olmuştu. Belki akla gelebilirlik olarak bunu düşünebiliriz. Hani böyle tamamlayıp dikdörtgen yaptığım ilk yok daha az akla geliyor gibi düşünüyorum. Senin kararın. Bu K'ye dikkat et. Yatay çubuğun üzerinde duruyor. L'ye dikkat et. Düşey çubuğun üzerinde duruyor. Bu tarz yatay çubuğun üzerinde bir nokta, dikey çubuğun, düşey çubuğun üzerinde bir nokta gördüğün anda ikili benzerlik sistemi kuracaksın. Hemen kuruyorum, nasıl olduğunu gösteriyorum. K'yi götür böyle yatay olarak. Buraya mı geliyor? Peki burası nasıl ayrılıyor? üçe iki olarak ayrılıyor. Sen şuraya iki K dersen buraya üç K diyebileceksin. Buraya kadar. Şimdi bu benzerliğe göre iki K karşıya gider iki M olarak, üç K Thales aralığından karşısına geçer üç M olarak. Diyor ki A ile B noktaların arası yirmi birim. O halde üç M buradan, iki M buradan. Ben yazdım gitti. beş M eşittir bana yirmiyi vermiş zaten. M eşittir dört buldum bile. dört kere ikiden sekizimi buraya, üç kere dörtten on ikimi buraya koydum bile. Bana K ile L noktalarının arasındaki uzaklığı soruyor. Ne dedim? İkili benzerlik dedim. Hemen birincisini yaptım. K'den dolayı yatay bir şekilde bu benzerliği ayarladım. Şimdi L'ye bak. L nerede? Buradaki düşey çubuğun üzerinde. Nereye geliyor? üçe bir oranlı yere geliyor. Şuraya A dersen buraya üç A diyeceksin, öyle mi? Şimdi de Thales aralığına göre buradan karşıya geçmeye çalışalım. bir A karşısına şuraya bir C olarak gelse üç A karşısına şu şekilde giderken buradan buraya kadar L'ye kadar üç C olarak gelir. Hadi kontrol edelim. üç A, bir A, üç C, bir C. Şu çizgi üzerine gelene kadar değil mi? üç bir diye bu tarafa ayrılıyorum. Buradan da baktığımda bir üç diye ayrılıyorum. Bu paralellik bunu yapmama olanak tanıyordu. Tamam, üç C bundan, bir C bundan, dört C. Hemen böldüm. dört C için de aynı işlemi yaptım. yirmiye eşitti. C beş geldi. C'yi beş olarak yerine yazınca buradan buraya kadar on iki olduğunu bulmuştuk az evvel. on ikinin beşi giderse K ile L'nin arasına yedi kalır diyebilirim. Ben çok beğeniyorum. Gerçekten muhteşem bir soru. Çok tatlı bir soru. Artık ikili benzerliğin ne olduğunu, nasıl kullanılacağını, soruya nasıl müdahale edeceğini öğrendin. Bu ve buna benzeyen bir sürü soruda artık bu işlemi çok rahat yapabileceksin. Aşama var dikkat ettiysen, iki aşama. ÖSYM'nin sevdiği şeyler bunlar. Aşamalı sorular. Eşkenar dörtgen dediği için bütün kenarlarımız eşit. E burada köşegen aynı köşegen. Nereden biliyorum? A C yazıyor. Bak A C, bak A C. İkizkenarsın sen. E eşkenar dörtgenin köşegeni açıortay veriyordu. Dolayısıyla buradaki açılar aynı açılardır elbette. Ne yapmış? Üçgenin bir tanesini ters çevirip yerleştirmiş değil mi? Bak bu üçgen konumunu koruyor dikkat ettiysen. A B C, A B C. Bu üçgen sadece aşağıya düşürülmüş. E şimdi sen bu ikizkenar üçgende açıortay olarak çıktıysan dik çarpmak zorundasın. Şu şekilde gel, dik çarp. İkizkenar üçgende dik attım. Taban iki eşit parçaya bölünür. yirmi dört yirmi dört. Eşkenar dörtgen olduğu için kenarlar eşit olur. X dersem X derim tabii ki.
E şimdi bana C C üssü eşittir kırk sekiz dedi, kullandım. A C kırk dedi, kullandım mı? Henüz kullanmamışım. kırk varmış benim elimde. E burası kırk ise ikizkenardan bu da kırk. Şimdi şu üçgene bir bak bakalım, Pisagor yapalım mı diye sorayım sana. Tabii ki özel üçgen diyorsun içinden sen de. kırk yirmi dört. Kimin katı? sekiz kere üç yirmi dört, sekiz kere beş kırk. Yani sekizin üç katı, sekizin beş katı. üç, dört, beş üçgeninde üçün ve beşin sekiz katları varsa dördün de sekiz katı otuz iki burada olmalıdır. X varken kalan otuz iki eksi x buraya gelmelidir. Boyadığım sarı üçgene dikkat et. yirmi dört varken sivri bir üçgen kim olabilir diye düşünüyorum özel üçgenlerden. yedi, yirmi dört, yirmi beş olabilir mi acaba? Gel test edelim. yirmi beş yazarsan, yirmi beş çıkarırsan otuz iki eksi yirmi beş kaç kalır? yedi kalır geriye. O halde ne oldu? yedi, yirmi dört, yirmi beşi çok güzel sağladı. Nasıl sağladı? X'e yirmi beş yazınca sağladı. X yirmi beş olursa yaz yerine yirmi beşi. Çevresi nedir diye soruyor. Eşkenar dörtgen tabii ki. yirmi beşten kaç tane var? Bütün kenarlar eşit, dört tane var. Ne buldum sana? yüz bulmuş oldum. Cevap B oldu. Döndürme sorularındaki ilk işin eşit uzunlukları göstermek olsun. Bak bak. Burayı anla lütfen. Döndürme sorularında ha, bu kenar böyleyken böyle gelmiş. Sen bunu göstermezsen bunun ikizkenar olduğunu sonradan nasıl bileceksin? Başta göster uzunlukları. Benzer şekilde buradaki B D senin köşegenin ama aynı zamanda paralel kenarın bir kenarı. Bak gördün mü? Bu paralel kenarın kenarı. Burası. Tek çubuk olsun, farklı olsun böyle. E, eskiden paralel kenarın uzun kenarı neresiydi? Burasıydı. Ha ne oldu? Burada da bir ikizkenarlık çıktı. Bunları baştan göster bak. İlk iş olarak de ki ben döndürme sorusu gördüğümde döndüğünde değişmeyen bu uzunlukların yerlerini göstereceğim de kendine. Şimdi ikizkenar üçgeni gördüm. Ne diyorum? Dik indirmeliyim diyorum. İndirdim diki. Şuradan iki iki böldüm burayı. Bu dikin bir benzerini şurada da yapsam çok güzel olacak. Çünkü bu iki buraya sürüklenebilecek bu sayede. Buranın toplamı dokuzdu. E aynı paralel kenarın uzun kenarı bu da dokuzdur. Kaldı geriye yedi. Şimdi ben şu uzunluğu biliyorum. Nereden biliyorum? Çünkü bu uzunluk, dikkat et, buraya eşit. E zaten ikizkenar üçgen dediğimiz dokuz dokuzdan dolayı paralel kenar uzun kenarı dokuz, paralel kenar uzun kenarı dokuz. Bunların hepsi dokuz yani. E şurası da tabii ki paralel kenarın uzun kenarı. Bak bu şekilde gösterdim. dokuz burası aynı zamanda. dokuz ile yedinin Pisagor'undan ben sana h'ı bulabilirim. doksanın karşısında dokuzun karesi seksen bir eşittir. yedi kare h kare. yedinin karesi kırk dokuz artı h kare. Salladım bu tarafa otuz iki eşittir h kare. Hmm, her iki tarafın kökünü alırsam on altı çarpı iki olduğu için dört kök iki olarak çıkar h. Alan nedir diyor? Taban çarpı yüksekliktir. Yan dönmüş olanın tabanı dokuz, yüksekliği de h olduğu için dokuz h bunun alanıdır. H yerine dört kök iki yazmayı da düşünürsen dört kere dokuz otuz, altı kök iki de sorunun cevabı olmuş olur.
Bir döndürme sorusunda dönerken uzunluklar değişmez. Yani burası dikdörtgenin eskiden olan köşegeni iken yeni köşegeni de burası olacak. Bunları gösterirsen köşegenleri aynı boyda olduğu için bu dikdörtgenlerin ikizkenar üçgen olduğu ortaya çıkar. Şimdi şurası x doksan, burası da y olmuş olsun. E şimdi burası kaç derecelik bir açı sence? doksan desem inanır mısın? İnanıyorsan sorun yok. İnanmıyorsan söyleyeyim. Şimdi bu dönerken kaç derecelik dönmüş? Çakışacak şekilde diyor. E noktasıyla çakışacak. Kim? A B üzerindeki doğru. A B'nin üzerinde bulunan bu doğru E noktasıyla çakışıyorsa burası doğrusaldır. Doğrusaldır. O halde doğrusallık nasıl sağlanabilir diye kendi kendine bir düşün. Mesela kısa kenar bu değil miydi? Bu kısa kenar döndükten sonra buraya mı gelmiş? E eski A B burası. Bak buraya dikkat et ama. A B eskiden buradaydı. Şimdi burada. doksan derecelik bir dönüş var söylemese de. Yani bunun düz olduğunu söylediği anda biz bunu anlıyoruz. doksanlık dönüş. Peki odası doksanlık dönerse köşegen kaç derecelik döner? E tabii ki o da doksan kadar döner. Dönerken her şeyi doksan dereceyi döndürmüş oluyorsun. Şurası doksan derecelik bir açı dönme açısı bizim için. Burası neymiş bizim için? Dönme açısı imiş. E peki doksanı buldun, mutlu ol bence. Çünkü ikizkenar bir üçgenin var. Şöyle geldin, böyle geldin. Hem ikizkenarsın hem de diksin. Bak bak. O halde kalan açılar eşit açılardır. İkizkenardan kalanlar kırk beş kırk beş olmalıdır. kırk beşi tamamlamak için on yedi varsa geriye kaç kalmalıdır? Kafadan çıkaramadım. on beşten çıktı sekiz kaldı. üçten bir çıktı iki kaldı. yirmi sekiz kalmış buraya. Şimdi takip et beni. yirmi sekiz buradaki köşegenin oluşturduğu küçük açı. yirmi sekiz doksan kalan açı altmış iki. E burada da yirmi sekiz doksan altmış iki olacak. Aynı dikdörtgen bunlar sonuçta. O halde x'in altmış iki olduğunu söyledim. Beğenmediysen adım adım gel. doksanı tamamlamak istiyorsun. altmış ikiden kaldı yirmi sekiz. Bir daha doksanı tamamlamak istiyorsun. yirmi sekizden kaldı altmış iki diye diye de gelebilirsin. Bu kadar. Ben buradaki kenarı bu şekilde içeriye doğru katlamışım. Yani karenin kenarını getirdim aslında. E buradaki vaziyet de aynı. Yine karenin kenarını getirmişim ben. Aynı kenar sonuçta böyle. Peki ya bu kim? Bu da karenin kenarı. Ha. Sorunun detayını baştan yakaladık. Eşkenar üçgen çıktıysa altmış derece. E şimdi hocam bu katlamayı yaparken açılar üst üste bindi diyebilirsen eğer, buradaki katlamadan dolayı bak eski hali nasıldı? Böyleydi bunun. Çiz buradan da eski hali böyleydi bunun. Şöyle biraz daha istediğimizi bulamadık. Burası.
Bak bu şekil bu şekilde üst üste bindi bu açılar. Burası buraya geçti. Bu doksan buraya geçti. Yani aslında katladığında aynı iki üçgen bulduğunu bildiğin için açıortay var. altmıştan kalan otuz on beş on beştir. E şimdi sen bunların on beş on beş olduğunu söylersen on beş doksan yetmiş beş. E burası da yetmiş beş, aynı şekilde üst üste katlanan açılar. yetmiş beşlerin toplamı yüz elli kaldı geriye otuz. E şimdi ben bu aynı işi bu tarafta da yapsam konuşmaya gerek yok sanki. Burada da aynı açıları bulabilirim elbet. Gel gidelim istersen. Eşkenar üçgen bulduğumu kabul etmiştin zaten bence başta. Yani altmış tabii ki burada da var. E bu altmış burada varken şuradaki üst üste binen açılarda tabii yine on beşler var. on beş doksan yetmiş beş ile geldiğinde yetmiş beşi üstüne bindirdiğinde kalan otuz buraya da yazılabiliyor. Yani ben bu üçgenin başta ikizkenar olduğunu söyleyebilirdim ama tabii bu hoş olmazdı. E hocam niye söyleyemiyorsunuz? Bak ne yaptım? Destekledim her şeyi. Neden ikizkenar olduğunu bir bir gösterdim ben sana. Tam bu saatten sonra kolay olur. Buraya üç vermişti. Sen en baştan hocam ikizkenar dedim ben. otuz otuz yüz yirmi yapıştırdım. E senin için sorun yok. Ben ikna olmayanlara açıklamış olayım burada. otuz otuz yüz yirminin özelliği neydi? Kök üç katıydı. O halde şuradaki A, A, A kök üç özelliğine göre üç sayısını kök üçe bölersem burasının kök üç olduğunu, katlanıp geri verdiğinde burasının da kök üç olduğunu söylemiş olurum. Aynı şekilde burayı da söylerim. O zaman bir tane kenarın uzunluğunu iki kök üç artı üç diye söylemişimdir. Ben bunun D K C'nin çevresini istiyormuşum. D K C dediği üçgen benim eşkenar dediğim üçgen. Bak burada gösterdim ben sana. Yani karenin bir kenarı aslında bu eşkenar üçgenin de bir kenarıdır. Çünkü o aynı zamanda karenin de kenarıdır. Yani bunu alıp buraya gönül rahatlığıyla verebilirsin. Şimdi bunu üç ile çarpıp soruyu bitirebilirsin. Eşkenar üçgenin çevresi için aynı kenardan üç tane var. Dağıt içine altı kök üç artı dokuz diyebilirsin. Nerede var? C şıkkında dokuz artı altı kök üç olarak duruyor mu? Duruyor. Soru bu kadar.